Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, hepiniz yaz kampı derslerimize hoş geldiniz. Ben Yasin Hocanız. Bir önceki dersimizde üslü ifadeler ünitesine başladık. Üslü ifade kavramını inceledik. Bugün de arkadaşlar tam sayıların negatif kuvvetlerini inceleyeceğiz bir aksilik olmazsa. Bir tam sayının kuvveti pozitif bir sayı ve sıfır olduğu gibi negatif de olabilir. A üzeri eksi n eşittir 1 bölü a üzeri n olarak ifade edilir. A üzeri n, n tane a'nın yan yana yazılıp çarpılması. Diyor ki negatif üstten kurtulmak için onu paydaya at. Yani negatif üs tabandaki sayının çarpma işlemine göre tersini almamızı gerektirir demiş. Eksi 1'den kurtulmak için bakın paydaya atmış. 1 bölü 2'nin birinci kuvveti, 2'nin birinci kuvveti kendisi yani 1 bölü 2. Eksi 3'ten kurtulmak için onu paydaya atıyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2 üzeri 3. 3 tane 2'yi yan yana yazıp çarp. O da ne geldi? 1 bölü 8 geldi. Aynı örneği buraya bir daha vermiş. Niye vermiş anlamış değilim. Yani şu şekilde yazmış burada arkadaşlar. Eksi 3'ten yine kurtulmak için ne yapmış? Eksi 3'ü hop aşağı atmış. 1 bölü 2 üzeri 3. 1 bölü 2 üzeri 3'ü şöyle yazmış arkadaşlar. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. Bu ne demek? 3 tane 1 bölü 2'yi yan yana yaz çarp. Bak 1, 2, 3. O da 1 bölü 8 gelmiş. Burada eksi 3'ten kurtulmak için arkadaşlar paydaya atmış. Her zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuvveti aşağı indirirken eksi 3 artı 3 oluyor. Negatif üstten kurtulduk. Ama sayının negatifliğinden kurtulamadık. Neden? Çünkü 3 tane eksi 3'ü yan yana yazıp çarptığınız zaman eksi ile eksiyi çarptığınız artı, artı ile eksiyi çarptığınız eksi. Zaten kuvvet tekse neydi sonuç? Negatifti. Bir önceki dersten bunu biliyoruz. Şimdi buradaki eksi 2'den kurtulmak için onu paydaya attı. Eksi 1 bölü 5'in karesi. 5'in karesi 5 kere 5 25. Ama dikkat ederseniz eksi burada kaybolmadı arkadaşlar. Neden kaybolmadı? Çünkü parantez yok. Parantez yoksa neydi? Eksi hiçbir yere gitmiyordu. 10'un eksi 1'in, eksi 1. Eksi 2. Eksi 3. kuvvetlerini bulalım demiş. Bulalım arkadaşlar. 10 sayısının eksi 1. kuvveti. Eksi 1'den kurtulmak için paydaya atıyorum. 1 bölü 10'un birinci kuvveti. O da 1 bölü 10. 10'un eksi 2. kuvveti arkadaşlar. 1 bölü eksi 2'den kurtulmak için paydaya attık. 1 bölü 10'un karesi. Buradan da 1 bölü 10 çarpı 1 bölü 10 ne yapar bize? 1 bölü 100 yaptı arkadaşlar. 10 üzeri eksi 3. Eksi 3'ten hemen kurtulalım. Paydaya atalım. 1 bölü 10'un 3. kuvveti. Bu da 1 bölü 10 çarpı 10 çarpı 10. Bana diyor ki 3 tane 10'u yan yana yaz çarp. Yani 1 bölü 1000 yaptı. Aşağıda verilen üslü sayıların değerlerinin işaretini belirleyelim demiş. Arkadaşlar işaret belirliyoruz. 4'ün 3. kuvveti sayı pozitif.
Bir kere sayı pozitifse kuvvet tek de olsa çift de olsa sonuç pozitif. 7'nin sıfırıncı kuvveti 1. 1 pozitif tam sayıdır arkadaşlar. Sonuç pozitif yaptı. Eksi 3'ten kurtul. 1 bölü 4'ün 3. kuvveti. 1 bölü 4'ün 3. kuvveti de olsa bu sayı nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Eksi 5'in karesi parantez negatif tam sayıların parantezli çift kuvveti pozitifti. Burası pozitif yaptı. Burada hem kuvvet tek hem de sayı negatif. O yüzden eksi hiçbir yere gitmez. Eksi oldu bu sayı. Burada arkadaşlar kuvvetin negatif olması sayının negatif olduğunu göstermez. Sayının negatifliği, çiftliği negatif mi pozitif mi buna bakabilmeniz için sayının kendisine bakmanız lazım. 5 nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. O zaman sonuç pozitif. Burada 8'in sıfırıncı kuvveti 1. Başında da eksisi var. Eksi 1. Eğer parantez olsaydı sonuç artı 1 olacaktı. Ama parantez olmadığından sonuç eksi oldu. Yani eksi 1 yani negatif. O zaman ona eksi 1 değil de negatif diyelim. Çünkü hani işaret belirliyoruz ya. Kafanız karışmasın. Eksi. Burada kuvvetin negatif olması sayının negatif olmayacağını gösterecekti. Burada dikkat edin arkadaşlar. Parantez var. Kuvvet çift. O yüzden burası ne gelir? Artı gelir. Eğer şu eksi 2 değil de eksi 3 olsaydı sonuç ne olacaktı? Negatif olacaktı. Burada kuvvet tek hem de sayı negatif. Eksi hiçbir yere gitmez. Kuvvet tek, parantez yok. Sayı da negatif. O zaman eksi bu. Eksi 8'in sıfırıncı kuvveti, bakın şu ikisi arasındaki farkı şimdi görmenizi istiyorum arkadaşlar. Burada parantez var. Burada parantez yok. O zaman bu nedir? Parantez olduğu için cevap artı 1'dir. Yani pozitiftir. Cevabımız artı 1 yani pozitif. Burada kuvvetin negatif olması sayının negatif olmayacağını, yani kuvvetin negatif olması sayının negatif olacağını göstermez. Sayı 6. 6 başlı başına bir pozitif sayı olduğu için kuvvetin negatif olması bizi ilgilendirmiyor. Burada sayı kuvvet çift hem de negatif tam sayı hem de çift. Parantez olmadığından negatif. Eğer burada parantez olsaydı sonuç pozitifti. Bakın arkadaşlar. Eksi 3'ün eksi 4. kuvveti. Kuvvet çift ama parantez yok, negatif. Eğer şöyle yazsaydı eksi 3'ün eksi 4. kuvveti, bunun sonucu pozitifti. Neden? Çünkü parantez var. Burada eksi 7'nin eksi 2. kuvveti. İşte bakın arkadaşlar dediğime geldi. Burada kuvvet çift hem de parantez var. Sonuç nedir? Pozitiftir. Yani ama hocam kuvvet negatif. Kuvvetin negatif ya da pozitif olması sayının negatif ya da pozitif olacağını göstermez arkadaşlar. Onu not alın. Kuvvetin negatif ya da pozitif olması sayının negatif ya da pozitif olacağı hakkında bir bilgi vermez. Eksi 6'nın ikinci kuvveti negatif tam sayı, parantez var. Kuvvet çift. Sonuç ne olacak? Pozitif.
Eksi 6'nın karesi deseydi eksi 36 diyecektik. Yani negatif olacaktı. Bak burada parantez yok ama burada parantez var. 9'un 3. kuvveti pozitif. Sayı başlı başına pozitif. Kuvvet tek negatif. Kuvvet tek negatif. Kuvvet tek ama sayı pozitif olduğu için pozitif. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Aşağıda verilen üslü ifadelerin değerlerini bulalım demiş. Hadi bulalım. 4 üzeri eksi 1. Negatif üstten kurtul 1 bölü 4. Eksi 1'den kurtul 1 bölü 5. Eksi 1'den kurtul 1 bölü 6. Eksi 1'den kurtul paydaya at 1 bölü 7. Eksi 1'den kurtul 1 bölü 8. Eksi 1'den kurtul 1 bölü 10. Eksi 2'den kurtul 1 bölü 3'ün karesi. 1 bölü 3 kere 3 9. Eksi 3'ten kurtuluyorum. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 1 bölü 8 yaptı. Eksi 3'ten kurtuluyorum. 1 bölü 4'ün 3. kuvveti. O da 1 bölü 4 çarpı 4 çarpı 4 64 geldi. Cevabımız 1 bölü 64. Hemen eksi 4'ten kurtuluyorum. 1 bölü 2'nin 4. kuvveti. O da 1 bölü 16. 4 tane 2'yi yan yana yaz çarp demiş. Eksi 2'den hemen kurtuluyorum. 1 bölü 5'in karesi. O da 5 kere 5 25 yaptı. Eksi 3'ten kurtuluyorum. 1 bölü 5'in 3. kuvveti. 1 bölü 5'in 3. kuvveti 3 tane 5'i yan yana yaz çarp. 5 çarpı 5 çarpı 5 1 bölü 125 yapar arkadaşlar. Aşağıda verilen sayıları bir tam sayının kuvveti olarak yazalım demiş. Şimdi 1 bölü 4 arkadaşlar. Ne bu? Yukarı çıksın. 4 üzeri eksi 1. 81 3'ün 4. kuvveti. 4 yukarı çıksın. Eksi 4. Aşağı indirirken eksiden kurtul. Artı 4. Yukarı çıkarken eksi. 1 bölü 8. 8 2'nin 3. kuvveti. Yukarı çıksın. 2 üzeri eksi 3. Eksi 3'ü size dese ki 2 üzeri eksi 3 kaç? Eksi 3'ten kurtulmak için onu paydaya atarsınız. Bakın zaten paydada. 1 bölü 2 üzeri 3. 36 6'nın karesi. Yukarı çıkarın arkadaşlar. 6 üzeri eksi 2 diye çıkar. Aşağıya indirin desem eksi 2'den kurtulmak için onu artı 2 yaparsınız. 1 bölü 6'nın ikinci kuvveti olur. 125 5'in kübü 1 bölü 5'in kübü. 5'in kübü yukarı nasıl çıkar? 5 üzeri eksi 3 diye çıkar. Burada 16 2'nin 4. kuvveti. Eksi 1 bölü 2'nin 4. kuvveti. O da eksi 2 üzeri eksi 4. Bak dikkat et. Parantez yok. Kaybolmadı eksi. 4 yukarı çıktı eksi olarak. 625 6'nın değil 5'in kaçıncı kuvveti bu?
Hadi bir yapın bakalım. 625. 5'in 4. kuvveti olması gerek. 5'e böldük 125. 5'e böldük 25. 5'e böldük 5. 5'e böldük 1. 625 eşittir 5 üzeri 4'müş arkadaşlar. Asal çarpanlarını ayırdım. 1 bölü 5'in 4. kuvveti. Yukarı nasıl çıkacak? 5 üzeri eksi 4 diye çıkacak. 128 1 bölü 2 üzeri 7. 2 üzeri 7 yukarı çıktı. 2 üzeri eksi 7 oldu. 216 6'nın 3. kuvveti. O da 6 üzeri eksi 3 oldu arkadaşlar. Şuna 216 deyince Cem Yılmaz'ın bir filmi vardı. Arif Bey 216 diyor. Robot geldi aklıma. Eksi 1 bölü 27. 27 3'ün 3. kuvveti. 3 yukarı çıksın. Eksi 3'ün eksi 3. kuvveti arkadaşlar. Dikkat edin. Bu eksi işlemin eksisi. Buradaki eksi kuvvetten gelen eksi değil mi? 3 yukarı çıktı. Eksi 3. 49 7'nin karesi. 7'nin karesi yukarı nasıl çıkar? Eksi 2 diye çıktı arkadaşlar. 256 2'nin 8. kuvveti. O da yukarı 2 üzeri eksi 8 diye çıkar. Ben size 2 üzeri eksi 8'i sorsaydım, eksi 8'den kurtulmak için onu paydaya atardınız. 1 bölü 2 üzeri 8 derdiniz. Oradan da 1 bölü 256 sonucuna gelirdiniz. 256'yı vermiş bana. Onu üslü kuvvet yani üslü sayı olarak yazmamı istemiş. Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları bir tam sayının kuvveti olacak şekilde yazalım. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 yani 1 bölü 3'ün karesi. O da yukarı 3 üzeri eksi 2 diye çıkar. 1 bölü 6'nın kübü, 6'nın kübü yukarı eksi 3 diye çıkar. 6 üzeri eksi 3. 1 bölü 7 üzeri 4, 7 üzeri 4 yukarı negatif olarak çıktı. 7 üzeri eksi 4. 1 bölü 8, 2'nin 3. kuvveti 3 yukarı eksi 3 diye çıkar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Kaç tane 9'u çarpmış? 4 tane 9'u çarpmış. Yukarı çıksın 9 üzeri eksi 4 oldu. Burada dikkat edin. 3 tane eksi yan yana yazılıp çarpılıyor. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı. Artı ile eksiyi çarptık. Eksi 1 bölü 2'nin 3. kuvveti, o da eksi 2'nin eksi 3. kuvveti. Bakın işlemin eksisi hiçbir yere kaybolmadı. Fakat paydada artı 3'tü. Yukarı eksi 3 diye çıkmak zorunda. Çünkü neden? Negatif üs konusu bu şekilde. 1, 2, 3, 4. 1 bölü 11 üzeri 4. Yukarı çıksın. 11 üzeri eksi 4 oldu. Burada 4 tane 6'yı çarpmış. O yüzden sonuç kuvvet çift olacak. Yani 1 bölü atıyorum eksi 1 bölü 6'nın 4. kuvveti. Çift kuvvet. O zaman bu 1 bölü 6'nın 4. kuvveti. Bu da şu mu demek? 1'in 4. kuvveti bölü 6'nın 4. kuvveti. 1'in 4. kuvveti 1. 6'nın 4. kuvveti 6'nın 4. kuvveti. Bu da yukarı nasıl çıkar? 6 üzeri eksi 4 diye çıkar.
3 tane 3'ü çarpmış. 3 üzeri 3 yukarı çıksın. 3 üzeri eksi 3 sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Aşağıda verilen eşitliklerde harflere karşılık gelen değerleri bulalım demiş. Şimdi 64 2'nin 6. kuvveti. A buradan ne geldi arkadaşlar? 6 geldi. Tabii ben bunları artık ezberledim arkadaşlar. 64 deyince direkt 2'nin 6. kuvveti olduğunu biliyorum. Bilmeyen arkadaşlarım ne yapacak? 64'ü gelecek burada asal çarpanlarına ayıracak. 2'ye böldüm. 32, 2'ye böldüm. 16, 2'ye böldüm. 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 64 eşittir 2 üzeri 6. Yani ben artık bunları soru çöze çöze biliyorum arkadaşlar. Şimdi 32, 2'nin 5. kuvveti. 2'nin 5. kuvveti nasıl çıkar yukarı? 2 üzeri eksi 5 diye. Bak buradan demek ki B kaç geldi? Eksi 5 geldi. 243, 3'ün 5. kuvveti. C ne geldi? 5 geldi. 25, 5'in karesi. Yukarı çıksın 5 üzeri eksi 2. Bak D ne geldi buradan? Eksi 2 geldi. 216, 6'nın kübü. 6'nın kübü yukarı nasıl çıkar? 6 üzeri eksi 3 diye çıkar. Hocam 6 üzeri eksi 3 diyorsun. 6 üzeri eksi 6 yazıyorsun. Sorry arkadaşlar. Yukarı 6 üzeri eksi 3 diye çıkar. E ne geldi o zaman buradan? Eksi 3 geldi. 64 4'ün kübü arkadaşlar. Buradan hop F ne geldi? 3. 64'ü 4'e böl 16, 4'e böl 4, 4'e böl 1. Demek ki 64 aynı zamanda 4'ün kübüymüş. Okey. Tamam. Şimdi eksi 1 bölü 27 var. Eksi 1 bölü 3'ün kübü. Bu da şu demek. 1 bölü eksi 3'ün kübü. Eksi 3'ün kübü yukarı eksi 3'ün eksi 3. kuvveti olarak çıktı. Eksi 3 zaten var. O zaman h ne geldi? Eksi 3 geldi arkadaşlar. Bakın. Çok kırmızıya boğulduk. Mavi rengi geçeceğim. Eksi 125 eksi 5'in 3. kuvveti. O zaman K ne gelir? 3 geldi. 2'nin kuvveti var. 256 eksi 2'nin 8. kuvveti. O da eksi 2'nin eksi 8. kuvveti. Paydadaydı. Yukarı çıkardım. Eksi 2'nin m'inci kuvveti. Eksi 2'ler var zaten arkadaşlar. O zaman m ne geldi buradan? Eksi 8 geldi. Eşitliklerine göre x eksi y farkını bulalım demiş. Hadi bakalım. Şimdi negatif üstten kurtuluyorum. 2 üzeri eksi 5. Eksi 5'ten kurtul. 1 bölü 2'nin 5. kuvveti. O da 1 bölü 32 eşittir 1 bölü x. O zaman x buradan ne geldi? 32. X eşittir 32 geldi. Harikayız. Şunu da şuraya yapalım.
Şimdi 81 3'ün 4. kuvveti eşittir. Buradaki y yukarı nasıl çıkar? 3 üzeri eksi y diye. Demek ki eksi y 4'müş. 4 eşittir. Eksi y ise y ne gelir? Eksi 4 gelir arkadaşlar. Bize x eksi y farkını sormuş. X eksi y farkı 32 eksi eksi 4'ten. İki tane eksi yan yana geldi. Bunlar artı yapar arkadaşlar. Hop hop 32 4 daha 36 sonucuna gideriz. Eşitliklerine göre x artı y toplamı nedir demiş. Şimdi 7'nin kaçıncı kuvveti 1'dir? 7'nin x'inci kuvveti 1 gelmişse demek ki o 7'nin 0. kuvvetiymiş arkadaşlar. Buradan x 0 geldi. 3 üzeri y artı 4 eşittir. 3 üzeri 3y eksi 2. Tabanlar aynı. Üstler birbirine eşit midir burada? Evet. Yani buradaki y artı 4 eşit olmalı. 3y eksi 2. Eksi 2'yi sola aldım. 4 artı 2 eşittir. 3y eksi y. 4 2 daha 6. 3y'den 2y y çıktı. 2y kaldı. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum arkadaşlar. 2'ler sadeleşti. Y geldi sağdan. Soldan 6 bölü 2'den 3 geldi. Y kaçmış? 3'müş. X kaçmış? 0'mış. Bize x artı y'yi soruyor. Bu iki elemanı toplayalım. X artı y 0 artı 3'ten 3 sonucuna gideriz. Eşitliklerine göre x üzeri y ifadesini bulalım demiş. Çok güzel. 3 tane 3'ü çarpmış. 1 bölü 3'ün 3. kuvveti. 3 yukarı nasıl çıkar? 3 üzeri eksi 3 diye çıkar. Eşittir 3 üzeri eksi x artı x sorry. X buradan ne geldi? Eksi 3 geldi arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 üzeri 6 eşittir. Y'yi yukarı çıkarıyorsunuz. Eksi y. Eksi y eşittir 6'dan y eşittir. Eksi 6 mı gelir? X üzeri y ifadesi demiş. X üzeri y. O da eşittir. Eksi 3'ün eksi 6. kuvveti. Eksi 6'dan kurtuluyorum arkadaşlar. 1 bölü eksi 3'ün 6. kuvveti oldu. Sayımız ne? Negatif. Parantez var. Kuvvet çift. Negatif tam sayıların parantezi çift kuvveti pozitifti. 1 bölü 3'ün 6. kuvveti geldi. X eşittir eksi 3 olmak üzere x kare eksi x üzeri eksi 2 işleminin sonucunu bulalım. Arkadaşlar size x'i eksi 3 verdiyse işlemlerde parantez kullanarak yapıyorsunuz. Ne diyorsun hocam? Şunu diyorum. Yani size burada eksi 3'ü parantezsiz verse bile işlemlerde parantezli yazıyorsunuz. Unutmayın. Eksi 3'ün karesi eksi Eksi 3'ün eksi ikinci kuvveti. Negatif tam sayıların parantezli çift kuvveti pozitiftir. 3 kere 3 9. Artı 9 geldi. Eksi. 1 bölü eksi 2'den kurtul. Eksi 3'ün karesi. Bu da 9 eksi 1 bölü eksi 3'ün karesi 9. Bunu bileşik kesre çevirelim arkadaşlar. Nasıl çeviriyorduk? 9 kere 9 81. 81'den 1 çıktı. 80. 80 bölü 9. Bunu şöyle yapan arkadaşlarım da var. Bunun altında gizli 1 var. 9 bölü 1 eksi 1 bölü 9. Bunun altını 1 ile, bunun altını 9'da. Burası ne? 9 kere 9 81. 81 bölü 9 eksi 1 bölü 9'dan 80 bölü 9 diyen arkadaşlarım da oluyor. O da olur. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. X eşittir 2, y eşittir eksi 3 olmak üzere x üzeri y ve y üzeri x işleminin sonucunu bulalım demiş. Bulalım arkadaşlar. 2 üzeri eksi 3 artı eksi 3 üzeri 2. Eksi 3'ten kurtulmak için payda atıyorum. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti artı negatif tam sayıların parantezi çift kuvveti pozitif artı 9. Burası da 9 artı 1 bölü 2'nin 3. kuvveti 8. Bunu bileşik kesre çeviriyorum. Nasıl çeviriyorduk? 9 kere 8 72. 1 daha 73. 73 bölü 8 veya 9 bölü 1 artı 1 bölü 8. İki tane rasyonel sayıyı toplarsınız arkadaşlar. Eşitliklerine göre x'in değeri demiş. Bakın arkadaşlar buraya. Şimdi kuvvetler 7 mi? Evet, kuvvetler 7. O zaman üstler aynıysa tabanlar da aynı olmalı. X artı 4 eşittir 2x eksi 1. Eksi 1'i sola aldım. 4 artı 1. X'i sağa aldım. 2x eksi x. Buradan da 4 artı 1 5. 2x'ten x çıktı. X geldi. Demek ki x neymiş arkadaşlar? 5'miş. En son sağlamasını yapabilirsiniz. Gel buraya 5 yaz. 5 artı 4 üzeri 7 eşit midir? 2 çarpı 5 eksi 1 üzeri 7. 5 artı 4 9. 9 üzeri 7 eşit midir? 2 kere 5 10. 10'dan 1 çıktı 9. 9 üzeri 7'ye. Evet, bu ikisi nedir arkadaşlar? Eşittir. Demek ki x eşittir 5 sağlamasını da yapmış olduk. Evet, rasyonel sayıların kuvveti demiş. Burada kalalım arkadaşlar. Negatif tam sayıların kuvvetlerini işledik bugün sizde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.